Sen dur Ercan. Hoş geldin reis.
Nasıl oldun Ercan?
İyiyim abi, bir şeyim yok.
Olmasın. Sen yine de Şahin Ağa'nın gözüne gözükme bu ara.
Affettim dedi abi.
Oğlum ben de affediyorum ama bazı affettiklerimin gözümün önünde olmasını istemiyorum.
Peki abi.
İçeride kim var?
İlyas enişte Servet.
Hoş geldin reis.
Gecenin o saatinde civcivin yanında ne işin vardı senin?
Reis, bütün İstanbul'u dolaştım Mübeccel beni evden kovunca. Nereye gideceğimi bilemedim. Buraya geleyim dedim ama Meryem yenge de seni evden kovduğu için yatacak yerin yoktur diye, hani burada kalıyorsundur diye rahatsız etmeyeyim dedim, civcive gittim.
Bütün gece İstanbul'u dolaştın. Mübeccel'in senin arkanda olduğunu görmedin mi?
Reis hem evden kovuyor hem takip ediyor. Anlamadım ki ben bu kadını.
Hangi kadını anladın da mübecceli anlamadın?
Reis ben ne anlarım kadınlardan, o senin işin. Yani e, şey, reis hazır konu açılmışken, yani Mübeccel'in beni evden kovması değil ama Fahri Bey kardeşimin dün akşam bana attığı şu yumruk çok ağrıma gitti bu yaşta.
Ulan yaşından değil hain olduğundan attı o yumruğu. Ne bekliyordun?
Sabah özüre bekliyordum.
Adam karakoldaydı. Sabaha kadar bizim attığımız kurşunları üstlendi.
Bak size gelince neler üstleniyor, bana gelince...
Enişte şunu götür. Şunu götür. Karşımdan şimdi.
Tamam.
Tamam dayı. Servet abi. Hadi Servet abi.
Senin bu halin ne? Tatilci.
Yok bir şeyim abi.
Yok bir şeyim abi. Bu surat dün akşamki surat mı?
Ya sen serveti diyorsun da asıl ben anlamıyorum bu kadınları abi.
Ha anlamadın. Hangi kısmını anlamıyorsun bu kadınların tam olarak İlyas?
Abi, düşmanlarımızı yıkmışız. O keyifle gelmişiz.
Hı.
Gırgır şamata yapmışız. Sonra ben dönmüşüm eve. Hatta yolda giderken bir tane de çiçek almışım. Bak. Hoş geldin diyen yok. Neredesin diye soran yok. Aç mısın diye soran yok. Surat desen beş karış. Bu mu abi? Bu mu evlilik?
Peki. O zaman sana şöyle anlatayım. Şimdi hoşuna giden her şeyi başkalarıyla yapmışsın. Hı? Gırgır, şamata vesaire. Sonra eve giderken gecenin bir vakti çiçek almışsın. Tamam. Evet. Olur. Belli ki kız yorgun, argın seni beklemekten. Ha? Neredesin İlyas dediğinde ya adam vurmaktan geliyorum diyen bir İlyas da yok. Değil mi? Şimdi çiçek almaya vaktin olduğuna göre belli ki karnın da tok, karnını da doyurmuşsun. Sonra da güler yüz bekliyorsun. E, evlilik bu oğlum. Sen böyle davranırsan evlilik de bu.
O zaman sormayacaksın abi senin suratın niye böyle diye. Bileceksin. Senin kardeşin mutsuz.
Hmm. Kardeşim mutsuz, evet. Niye mutsuz? Çünkü kardeşim kafayı bir şeye takıyor, ondan başka bir şey görmemeye başlıyor. Hiçbir şeyden haberi olmuyor.
Neden haberim olmuyormuş abi benim?
Hiçbir şeyden.
Ya Allah aşkına bırak ya. Sorsan evdeki buzdolabında ne var diye söyleyeyim.
Buzdolabıymış. Karın hamile oğlum, karın hamile.
Hangi karın hamile?
Benim değil ulan, senin karın hamile. Ayrıca ne biçim soru lan o? Hangi karın? Benim kaç tane karım var?
Benim mi karım hamile?
Esra hamile ulan, Esra hamile.
Sen nereden biliyorsun bunu? Sana kim söyledi? Bana niye kimse söylemiyor abi?
Çünkü sen buzdolabındakileri bilmek istiyorsun ama ben herkesle ilgili her şeyi bilmek istiyorum. Ondan.
Bana niye kimse söylemiyor? Ben delireceğim ya.
Koca kafalı. Çok sevindim abi deyip gelip boynuma sarılıp beni öpeceğine şunları söylüyorsun. Ben de sana bir şey söylemem.
Abi o zaman ben Esra'yı ne yapayım bir arayayım değil mi? Telefonla ben bir arayayım onu.
Lan oğlum sen çıldırdın mı lan?
Evet abi. Ben sevinçten delirmiş durumdayım şu anda. Ya ben baba oluyorum abi. Ben baba oluyorum ya. Vay be. Benim oğlum olacak ha. Vay be.
Oğlum olacak derken?
Yani ilk çocuğum oğlan olursa hani strese girmeyiz diye.
Lan oğlum şu stresi bir ertele, başka bir zamana bırak. Şimdi sen buradan doğru eve git, tamam mı? Sakın benden duyduğunu söyleme. Kıza iyi davran. Onu mutlu et ki o da seni mutlu etmek için müjdeli haberi versin.
Tamam abi.
Şşş. Duygularını belli etme, etme. La bir de bir şey yokmuş gibi davran da.
Tamam abi.